Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Mike, yani size bugün yapacağımız şeyi söyle yap ya bir şey yapmayacağız yani de. Ya bundan sonra bu benim yeni YouTube kanalım olacak. Arkadaşlar bu YouTube kanalında sizlerle birlikte Minecraft'taki YouTube'dan videoları izleyip oradaki şeyleri yapmaya çalışacağız yap. Hani yalan mı yani gerçek mi yoksa sahte mi diye. Yani anladıysanız anlamışsınız işte ne, neyse artık. Bu ne şu? Benim karakterim. İşte o yüzden haritanın adını deneme sürümü koydum. Böyle işte Minecraft oynayacağız. Tamam, çok fazla. Ne ara bir dakika oldu. Minecraft girene kadar siz bir dakika bekleyin diyecektim. Arkadaşlar ben bunu önceden yap başlamıştım yapmaya. Buraları şey yapmıştım. Ee, ya asansör yapmıştım bunlarla da. Pek çalıştığı söylenemez. Bakın isterseniz. Böyle iki üç dakika izleyeyim. Sonra geri geliyorum. Niye gelmedi? Cidden mi? Arkadaşlar videoya başlayınca çalışmaya başladı. Cidden. Vallahi diyorum bak arkadaşlar. Videoya başlayınca çalışmaya başladı. Bir de şimdi deneyelim. Niye aşağı indirmedim manyak? Sıkıntılı mısın arkadaşım ya? Neyse. Bu bizim asansörüm işte. Şurada, şurada bir asansör var. Arkadaşlar şurayı hemen düzeltmek istiyorum. İki dakikalığına videoyu durduracağım. Arkadaşlar yaptım gördüğünüz gibi. Şu an gündüz ama ben yatağın içindeyim. Yatıyormuş gibi oluyor. Yani bu çalışıyor. Hemen diğer şeyimize geçelim. Evet arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi burada da barbekü, barbekü şeyimiz var. Ya gördüğünüz gibi burası bir mangal gibi gözüküyor. Şuralarda da at var, şeyler var. Ya man tamam pardon. Şuralar ocak gibi gözüküyor. Şuralarda da şeyler var. Onu ayarlama şeysi. Ama normalde altında şey var. Kamp ateşi. Burayı niye kapattım derseniz bu şeyler Neredeydi onun adı neydi? Adını unuttum. Cidden adını unuttum. Şöyle. Ha doğru doğru, köylüler hep buraya talan ediyordu. Evet, köylüler. Sandıktan alalım. Bir dakika, baş, başka icadım var mı? Oluyor vardı herhalde. Var mıydı? Şöyle bakayım hemen. Arkadaşlar şu an video çektiğim için, ha doğru, video çektiğim için oyun kasıyor gibi oluyor. Ama oyunum normalde kasmıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da şey var. Patron koltuğu gibi bir şey işte. Gördüğünüz gibi bu fare, şunlar bilgisayar, şunları hoparlör işte falan filan. İşte arkadaşlar böyle yani. Böyle. Ya siz, ha, pardon, bunu söyle, bunu göstermeyi unutmuşum. Burası da gördüğünüz gibi kamp ateşine yaptım. Üstüne şuralara şeyler koydum. Şöyle hemen isterseniz gösterivereyim. Şöyle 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 şöyle. Şunlardan koydum. Şu iki tarafa raylardan koydum. Rayların üstüne de şunları koydum işte. O kazanlı vagonlara. Sonra bıraktım. Onlar da tabii ki de kamp ateşinin üstüne gitti. Kamp ateşleri gözükmesin diye şunları şu kapıları koydum. Ve gördüğünüz gibi ocak gibi oldular. İşte ne güzel oldular aslında. Evet arkadaşlar, bunu göstermeyi unuttuğum için özür dilerim. Neyse işte bugünkü bu videomuz bu kadardı. Umarım ilk ilk hesabım, vallahi de billahi de ilk hesabım. İlk hesabım dediğim de yani ilk defa video yapıyorum. Abi. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız ilk videom olduğu için, bakın ilk videom olduğu için sadece on like istiyorum, on like. on like istiyorum. Sadece ciddiyim, on like istiyorum. Hepinize iyi akşamlar. Hepinize iyi akşamlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.